Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün dev mini puzzle yapıyoruz.
Evet, nereden aldın? Onu da söyle arkadaşlarına.
Marketten.
Ha evet, A yüz bir'den mi aldın?
Evet.
Kaç parça Defne bu?
Bana hiçbir şey
Dur bakayım.
Bak.
yazmadılar.
E sen de ablayla birlikte puzzle yapıyorsun işte.
Hiçbir şey yazmadılar bana.
Sus, konuşma bak, minderim bile orada duruyor. Az önce orada oturuyordu arkadaşlar Gökçe. Ablasına yardım ediyordu değil mi Defne?
Evet.
Defne Mickey değil mi bu?
Mini. Mickey değil. Benim benim odam benim odamdaki Mickey.
Ha, mini evet.
Arkadaşı.
Aa, halı var ya, evet.
Disney Junior'daki.
Hep bu denk geliyor değil mi? Baksanız arkadaşlar.
Evet. Ama bunda Elsa'lı da var.
Elsa'da var mı?
Evet.
E neden Elsa'lıyı almadın?
Elsa'lı yokmuş, gelmemiş.
Defne, Gökçe yine tableti ele geçirmiş.
Bakayım.
Gökçe, gel yanımızda otur o zaman. Bak ablası dur, yanımızda otursun.
Hayır.
Tableti sana veriyoruz, kendinden geçiyorsun ya.
Ben tablet ediyorum.
Ben tablet ediyorum. Arkadaşlar Gökçe videolarda artık pislik yapmaya başladı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ya her videoda cıngar çıkarılır mı?
Korunmaz.
Defne bu arada saçın çok güzel olmuş. Kim yaptı saçını?
Annem.
Annen mi yaptı?
Evet.
Kahkül sana gerçekten yakıştı Defne. Puzzle ne alemde?
Azıcık tamam işte.
Hmm. elli iki parça arkadaşlar bu arada bakın şurada yazıyor elli iki parça oldu.
Koy dedim. Beş artı iki kaç eder arkadaşlar?
Kaç eder say bakalım.
Kaç? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kaç edermiş?
Yedi.
Aferin sana. Peki bir şey daha soracağım.
Bu yedi parça mı?
Dur dur ben sana soracağım şimdi, bekle.
Ne?
Peki Defne soruyorum. üç artı üç kaç eder?
Hmm, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kaç edermiş?
Altı.
Evet arkadaşlar, Defne ile yavaş yavaş matematik de öğrenmeye başladık evde değil mi Defne?
Evet.
Defne zaten sen geçen gün otuza kadar mı kırka kadar mı ne saydın?
Dede, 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 el boyamada oynuyorum.
Evet. Sayayım mı?
Tembel teneke sen orada tabletle otur. Bak bir de bacak bacak üstüne atmış.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
beş.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi,
yirmi yediye atladın.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dokuz,
otuz. Hayır, otuzdan sonra yine otuz bir.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Evet. Evet, kırka kadar saymayı da biliyor Defne.
Evet.
O zaman ben sana demek ki kırka kadar toplama çıkarma sorsam bilirsin Defne.
Tamam.
Tamam. O zaman bir gün alıştırma yapalım.
Sor.
Bu arada senin o el salı tahtan var ya.
Hı.
O çok kötü olmuştu. Onu kaldırdık biliyorsun.
Evet.
Ben geçen gün her zaman alışveriş yaptığım büyük kırtasiyeye gittiğimde şey gördüm. Beyaz büyük yazı tahtası.
Hı.
Üstüne istediğin renkte kalem alabiliriz. Orada seninle yazı alıştırmaları yapacağız. Bu tembel teneke de tablette oynasın. Tembel teneke.
Bak hiç bakıyor mu tembel teneke? Kız tembel teneke sana diyorum, sana tembel teneke.
Benim puzzle'ım.
Arkadaşlar bakın bacak bacak üstüne dağıtmış.
Evet.
Defne ile biz de burada puzzle yapıyoruz. Evet Defne, devam ediyor mu puzzle?
Evet, ediyor ediyor. Etmez olmaz mı?
Bulabiliyor musun parçaları?
Ediyorum da az alıştırdı işte annem.
Hı. Ben bir mutfağa su içmeye gittim geldim. Defne bayağı ilerlemiş.
Evet.
Bebe, bebe, ev
Sus tembel teneke. Ablan yapboz yapıyor, sen orada tablet oynuyorsun. Ne yapıyorsun tablette?
Ev ayağıma alıyorum.
Görüntülü olursa bir gün
Ev
Ne yapıyor?
görürsün.
ayağıma alıyorum.
El boyamacı oynuyormuş arkadaşlar. Ablası da burada bakın zeka geliştirici puzzle yapıyor.
Evet.
Eğer bu elli iki parçayı çözersen Defne, ben sana yüz parçalı bir puzzle alacağım, tamam mı?
Hı. Tamam.
Şu alanı da Defne'ye arkadaşlar puzzle alanı belirledik. Şöyle gördüğünüz gibi halıyı böyle çekebildiğimiz kadar kenara çektik.
Bugün cuma, benim oturma günüm.
Gördüğünüz gibi.
O zaman da video çekelim mi?
Cuma için mi?
Evet.
Tamam, bu videonun içinde olabilir arkadaşlar. Bugün Cuma, Defne'nin en sevdiği günlerden biri.
Evet. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar.
Evet, yedi gün, haftada yedi gün var.
Evet.
Defne bu sene okula gidemedi ama evde her şeyi öğrenebiliyor değil mi Defne?
Evet.
Evet, kendi kendine öğreniyor Defne bu arada. Biz hiçbir şey öğretmiyoruz Defne'ye. Sadece harfleri hatırlatıyoruz değil mi?
Hı hı.
Mert amcan askere gitmeseydi iyi olurdu Defne.
Evet.
Mert amcası
O daha çok şey öğretirdi bana.
tabii o sana bildiğin öğretmen gibi öğretiyordu.
İngilizce. It's my phone.
This is my phone.
O ne demek?
Benim telefonum bu demek. This is my phone.
This is my phone.
Bu benim telefonum demek. Arkadaşlar Gökçe de bizi çekiyormuş meğerse.
Parmakların şeyinden. Parmak fotoğrafı.
Bebe, bebe, ba, baba.
Parmak fotoğrafı mı? Bakayım kızım. Arkadaşlar Gökçe de gördüğünüz gibi böyle tablette ablasının oyunlarını oynuyor.
İşte çantası falan bakın. Şurada bir kalp var. Şuralarda da kalpler var.
Evet. Baksana Mini'nin yüzü de çıkmış, görüyor musun?
Evet, şimdi tamamlıyorum.
Çok iyi Defne.
Az kaldı işte.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda böyle on tane on iki tane parçamız kaldı değil mi Defne?
Evet.
Arkadaşlar Defne bu arada beş yaşında. Bu bizi çeken küçücük Çeki de iki buçuk yaşına anca gelmiştir. Pardon. Gökçe sen kaç yaşındasın?
Üç yaşında. Benim yardım bitmek üzere.
Sen onu bırakıp da şarjı bitmek üzere diyor.
Bakayım.
Onu bırakıp keşke şarjı bitse de kapansa.
Evet, şarjı bitmek üzere.
Bitiyor mu?
Evet.
Oh, bitsin de gelsin bari puzzle'a yardım etsin o da. Ya bak hala video çekiyor ya.
<laughs> Arkadaşlar ben bugün pelinlerimi de taktım ama kostümüm yok.
Bakın buna, bakın buna.
Kostümünü her gün giyme. Yıkandı kostüm. Bakalım ona. Evet, tırnak oyunu oynuyor Gökçe. Hadi bakalım, devam devam devam. Durmak yok. Bu akşamki pratik bitmedi. Devam hadi.
Neresiydi bu? Hah, buldum.
Bilmiyorum artık. Bul bakalım neresiydi. Hadi.
Evet.
Devam mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Uf, hala bitmedi.
Son iki tane üç tane kaldı herhalde Defne.
Evet, az olur diyebiliriz işte.
Evet. Evet arkadaşlar, mini tamamlandı neredeyse.
Evet.
Evet. Ben sana yarın görürsün yüz parçalı alacağım Defne, görürsün.
Ama Elsa'lı olsun.
Elsa'lı ve yüz parçalı.
Evet, Elsa'lı ama yüz parça.
Tamam, daha küçük böyle. Prenses Elsa'lı ve yüz parçalı, belki de yüz elli de olabilir. Uğraşırsın biraz. Evet arkadaşlar, mini'yi tamamladı Defne. Gördüğünüz gibi.
Yanına koyalım bakalım.
Yanına koy bakalım.
Şimdi ben deniz kızı olacağım böyle.
Kutusunu da böyle deniz kızı yapıyor Defne kendine.
Çıp çıp çıp.
Bence sana yeni ve daha güzel bir tablet alma zamanı geldi. Çünkü gördüğünüz gibi Defne'nin tabletine Gökçe el koyuyor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tembel teneke başını kaldırmıyor şu tabletten.
Neden böyle yapıyorsun?
Gördüğünüz gibi Angela'yı dövüyor.
Angela'yı mı dövüyor?
Evet.
Yapamazsın bunu. Neden dövüyorsun Angela'yı?
İncelediyorum.
Yapma. Sev Angela'yı.
İnceledi.
Yerimde duramıyorum arkadaşlar. Cuma ya bugün.
Cumaları çok seviyor çünkü Defne bildiğiniz gibi cuma gecelerini bizimle geçiriyor.
Ben incelediyorum.
Gökçe de uyuyor.
Bu böcek de bize katıldı artık.
Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Geleceğe çok güzel bir an bıraktık.
Evet, Defne yirmi beş yaşına geldiğinde bu videolarını izleyecek arkadaşlar. Değil mi Defne?
Evet.
Gökçe de izleyecek, ne kadar tembel olduğunu görecek.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve kanalıma like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.